Nasıl bir yandım ki bu alevlerin bile canı yanıyor Nasıl bir yandım ki bu kelimeler kaçacak yer alıyor Gel bunları olmamış sayalım ne sen de hava Artık sen bana kanma Yüreğim ağır Yanmaz artık istesem de yeniden Çok yaralar sarıldı kalbim ama Bu yara kapanır mı bilemem Yüreğim ağır yanalı derinden Yanmaz artık istesem de yeniden Çok yaralar sarıldı kalbim ama Bu yara kapanır mı bilemem